Arkadaşlar merhaba. Bu sefer de TECNO Spark sekiz T e, Türkiye malı deseniz de arkadaşlar bu Türk malı falan değil. Ben bakıyorum mesela YouTube'da Türkiye malı diye anlatılan ürün değil arkadaşlar. Bunlar Türkiye'de üretilmiş cihazlar maalesef değil. Şimdi cihazın arkadaşlar açılımını yapacağız. Biz kutu açılımı değil, biz cihazın açılımını yapacağız arkadaşlar. Bakalım cihazda ne varmış ne yokmuş. Ve şarj soketi bozuk bu cihazda. Şarj soketini de böylelikle tamir edeceğiz. Evet. Bayağı bir arkadaşlar bakın. Ee, aklınıza bulunsun. Bu şekil parmak ucu olan cihazlarda her zaman arkadaşlar bu kapağı kaldırırken burayı kesinlikle bastırarak kaldırın. Niye? Niye? Çünkü bu sefer ne oluyor? Evet. Bayağı bir sert kapak çıkması. Evet, şu anda çıkmak üzere. Maşallah. Yani sanki var ya <laughs> sökmeyelim de yapmışlar ha. Evet. Biraz arkadaşlar kameraların buraları çok aşırı e, yapışkanlı. O yüzden biraz zor çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde çıkarttık ama hala da yapışkanlar maşallah. Arkadaşlar dediğimi unutmayın. Yoksa film milim kalmaz, koparır atarsınız. Bakın. Gördünüz mü? Bak her tarafta kendi fabrikanın yapışkanları var. Evet. Şuradaki işi çok seviyorum. Yani şu şekilde cihazları çok seviyorum. Cihazı ilk defa biz açıyoruz. Arkadaşlar bakın. Soket yani board kısmını üst taraftan ayırma özelliği olan cihazlar teknik servis için her zaman arkadaşlar artıdır. Niye? Çünkü burayla uğraş, uğraşmıyorsun. Çıta kısmı buradan buraya kadar ya arkadaşlar. O zaman ne oluyor? Her tarafı kaldırmak zorunda kalıyor. Ta üste kadar kaldırıyorsun. Ama bu sistem arkadaşlar en güzeli bu yani gerçekten. Tamir olarak arkadaşlar tamir serisinde O S B yani şarj soketini değişme kısmında alt bölgesi ayrı olan cihazları bizler severiz. Niye? Çünkü kardeşim bunun burasını aç, açınca board kısmına ulaştığın için ne oluyor? Üst tarafla uğraşmıyorsun. Arkadaşlar bakın unutmayın her zaman elinizdeki neyse artık bıçak da olabilir neyse artık şuradan girin. Niye?
Buradan girersen kardeşim ekranla beraber burada board'a bağlanan bir film var. Bunu koparabilirsin. Dikkat et. Burada buzzer var. Bakın burası zaten buzzer kısmı. Buzzer'ı koparılacak bir durum yok. Bak şimdi göstereyim sana. Burada vida var mı? Burada her yerden arkadaşlar bantlamışlar. Hani vida var mı yok mu bazen kestiremiyoruz. Evet bakın buraya da burada vida var. Evet. Gördün mü kardeşim? Bak bunu buradan sallasaydın ne olacaktı? Bak ekranın filmini burada patlatacaksın. O yüzden kardeşim yani bu tarz önerilere dikkat almanız lazım ki. Tamam, bunu ilk bu cihazlar çıktığında birçok kişi bilmiyordu sonuçta. Bunu buradan oradan buradan açayım derken öğrendiler. Yani nedir arkadaşlar, bu sonuçta sizin için güzel bir bilgi. Umarım sizin de işinize yarayacaktır. Yani cihazın ekranını koparmadan önce son çıkış. Eğer bu videoyu izlememiş olsaydın neyi nereden çıkarttın, ne için buradan söktüğümü bilemeyecektin. Şimdi arkadaşlar bu cihazın soketi evet hasarlı. Bu cihazın şarj soketini değiştireceğiz. sekiz T arkadaşlar, TECNO Spark sekiz T. Ya ben bu cihazlarda kardeşim şeyi anlayamıyorum. Ya bu kapağın arkasına model niye yazmazsın? Yani bizi niye uğraştırıyorsun? Gerçekten onu ben e, üreticilerde anlayamıyorum. Gerçekten kötü bir durum. Adam bakıyor, ediyor, sağına soluna bakıyor. Yok kardeş. Yok. Modelle söyleyemiyorlar. He, ne var? Tekno var abi. Tekno'nun hangisi abi? Bilmiyorsun maalesef. Böyle bir durumla karşı karşıya çoğu kişi kalıyordur. Şimdi arkadaşlar cihazı e, buradaki bor tutucuyla tutmanız her zaman için önemli. Niye? Çünkü ek, cihaz üzerine çalışırken daha kolay, daha bir sağlıklı bir şekilde çalışabilirsiniz. Üst ve alt tarafı kontrol ederek en sağlam bölgeden tutturmaya özen gösterin ki evet, herhangi bir parçaya e, zarar vermeyin arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde güzel. Sıcaklık makinesini üç yüz yetmiş derecede açalım.
Evet, lehim makinemizi açalım. Arkadaşlar hava makinesini üç yüz yetmiş dereceye alıyoruz. Şarj soketinin sadece arkadaşlar üstüne sıcaklığı veriyorsunuz. Board kısmına vermeyin arkadaşlar. Niye? Board'u boşu boşuna yormayın. Yani sıcaklık vererek boşu boşuna board'umuzu haşlamayalım. Bu şekilde soketi üzerine sıcaklığı vererek board'un üzerinden temiz bir şekilde sökmemizi sağlayacağız. Evet arkadaşlar. Düzgün bir şekilde aldık. Tamam. Şimdi ikinci gelen durumu hemen geçelim. Şimdi soketin arkadaşlar ayak kısımlarını, lehimlerini tazeleyelim. Eskimiş ya da kendinden geçmiş lehimleri canlandıralım. Arkadaşlar ne kadar e, kaliteli malzeme kullanırsanız işiniz de o kadar kaliteli olacaktır. Şimdi normal bir e, havya cihazıyla kaliteli bir havya cihazının arasında çok fark var. Yani benim size tavsiyem kardeşlerim, e, Quick marka cihazlar var. Bunları alabilirsiniz. Hava makinesi ve şarj şey aman hava makinesini ayrı ayrı alın arkadaşlar. Bütün almayın. Arkadaşlar soketimizi aldık. Şimdi soket lehim aşamasında arkadaşlar ben her zaman şu yöntemi kullanıyorum. Eminim, emin olun siz de bu yöntemi kullanırsanız bu işi en iyi şekilde bir daha uğraşmayacak şekilde yaparsınız. Bakın şimdi size bir yöntem göstereceğim. Öncelikle bakın soket takmadan önce soketin bacaklarını flux sürüyorum. Flux sürdükten sonra havyamızla bacaklarını arkadaşlar lehimliyoruz.
E arkadaşlar bütün bacakları lehim aşaması yaptıktan sonra bakın. Bütün bacaklarını ben şimdi onu size anlatacağım sebebini. Bak şimdi sen bu bacakları lehimleyince kardeşim bu bacaklar board'un üzerindeki lehimlerle arkadaşlar yapışacak. Şimdi siz bunu ne yapıyorsunuz? Genellikle tamirciler bunu böyle yapmıyor. Direkt alıyor arkadaşım, kuru kuru direkt buraya takıyor. Daha sonra alıyor havya makinesiyle uğraş babam uğraş. Böyle bir lehim söz konusu olmaz arkadaşlar. Sen ya bir inşaatçı bile, bir inşaatçı bile arkadaşlar e, fayans döşerken ne yapıyor? Yani fayans döşerken nasıl döşüyor kardeşim? Önce kalekimi alıyor, tabana sürüyor. Daha sonra da ne yapıyor? Fayansın altına da sürüyor ki birbirine yapışsın diye. Aynı mantık işte. Yani inşaatçının yaptığı işi sen de burada yapacaksın kardeşim. Bu kadar. Şimdi öncelikle kardeşim board üzerine gerekli ısıyı vererek, yani şuradaki lehimlerin biraz erimesini sağlayarak bu şekilde bakın ben erimesini şu anda sağlıyorum. Bacakların üzerinden geçiyorum sürekli bir şekilde. Şu anda bacaklar arkadaşlar eridi. Evet bakın arkadaşlar tek attım. Tek attım. Bak. Gördüm, tek attım kardeşim. Ondan sonra alayım ben bunun arkasını lehimleyeyim, uğraşmayacağım bak. Artı soketin içi, içi hiçbir şekilde bakın yorulmadı bile. Yani içindeki soketin dili bir tamircinin arkadaşlar soket değişiminin ne kadar profesyonel, ne kadar güzel olduğunu nasıl anlarsın biliyor musun? Kullanıcılar için söylüyorum bunu. Eğer ki soketin içinde kardeşim bakın temizse, tertemizse, içinde fluxlar gezmiyorsa, içi gayet net bir şekilde sıfır, yani sıfır görüntüsü varsa abi o işi güzel yapmıştır. Ha tabi güzel yapmıştır derken yani tabi arka tarafını da görmek lazım tabi. Ama şimdi bakalım.
Evet kardeşim bakın görüyor musun? Bak tek attım ve de bakın abi kaç amper çekiyor? Bakın şurada gösteriyorum. Abi görüyorsun bir üç. Bak direkt hiçbir şekilde oynamadım, görüyorsun. Direkt taktım. Bu cihazın arkadaşlar anlamı şudur. Eğer ki birin altında yani sıfır altı amper çekerse şarj soketi, o cihaz hızlı şarj olmaz. Her zaman bir ve üzerinde olması gerekiyor. Ve bu şekilde şarj işlemi gerçekleşiyor. Birin üzerinde olan cihaz arkadaşlar dolumunu düzgün bir şekilde yapacaktır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda batarya boş zaten beyler. Sıfır. Ee, yüzde artmaya başlayınca buradaki e, akım bir sekize de bir altıya falan çıkabilir. Bu cihazı ben çektiği akımı ezbere bilmediğim için ama birin altına çekmemesi gerekiyor, o şart. Ya da şöyle söyleyeyim. Batarya hiçbir şekilde görüntü vermedi. Bataryada dolum işareti vermedi. sıfır altı ilk baş çekmesi normal. Batarya dolduruşu devam eder. Dolum başladı. Cihazı ekran görüntüsü verdi. Dolum işareti çıktı. Birin üzerine vurdu. O zaman arkadaşlar orada da sıkıntı yok. Ama cihazın ekranında e, görüntüde işte atıyorum yüzde beş var, yüzde iki var ama burada sıfır altı çekiyor. O zaman arkadaşlar cihaz zaten yavaş şarj olur. İstersen sen ona işte en güçlü kafayı tak, fark etmez. Arkadaşlar durum bundan ibaret. Cihaz arkadaşlar bataryası boş. Şu an dolması gerekiyor. Çektiği akımdan cihazın şarj olduğunu, düzgün bir şekilde şarj olduğunu zaten anlıyoruz. Arkadaşlar muhabbet e, muhabbet ederek cihazın soket değişiminden ufak tefek tiyolar verdik. E, nedir? Arkadaşlar bu işe e, yatkın olan kişiler bunun az bir şey e, sonuçta teknik detayı almak gerekiyor. Bundan sonrası arkadaşlar biraz da el becerisi ve uygulamaya kalıyor. Bu nereden gelmiş ya? Öncelikle bilgi, bilgiden sonra bilgiden sonra arkadaşlar el becerisi tabii önemli. Ben, ben burada bilgiyi arkadaşlar vereyim. Herkes dört dörtlük bilgi alsın ama adamın el becerisi yoktur. Gene olmaz. Yine olmaz arkadaşım. Yine olmaz maalesef. Yani ikisi bir arada olacak arkadaşlar. Yani şarj soketini sen evde maalesef değiştiremezsin. Yani alet edevatın olmak zorunda. Bir havyayla da olacak iş değil. Yani gidip de bir havya alayım da ben bunu <laughs> değiştireyim diye düşünme. Bu iş havyayla biraz zor.
Ne olur size şunu söyleyeyim. Havyeyle yapmaya çalışırsın. Yani yapabilirsin. Yap, yapamazsın. Havyeyle de yapılır aslında ama e, biraz zor ama tabii. Isı makinesinin verdiği şeyle aynı şeyi vermez. Ayırması biraz zor olacak. Evet, bakın şimdi arkadaşlar cihaz yüzde kaç olmuş? E bak yüzde bir oldu, onu da göstereyim. Bak gördüm ne oldu abi? Bak bir sekize çıktı, gördün mü? Bak şimdi. Bak bir sekiz aldı, gördün mü? Yani demek ki cihazın bataryası boştu. bir üç çektikten sonra bir sekize geçmesi gayet normal. Şu an seviyede gayet güzel. Bu cihaz şarjı gayet iyi alıyor arkadaşlar. Bakın. Ben bunu sallasam da bu çıkmaz. Niye? Çünkü ben soketi yormadan taktım kardeşim. Yani soket değişmek de arkadaşlar bir e, ne derler? Bir sanattır yani. Bu telefoncular için bir sanat arkadaşım. Yani düzgün olacak. Bu da bir sanat arkadaşım. Aa, soketin içini görüyor musun? Bak. Nasıl parlıyor. Yani fabrikasyon yaptık. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Red, Red, aman TECNO Spark sekiz T cihazının soketinin değişimini bu şekilde yaptık. Zaten cihazın açılımını size gösterdik. Umarım işinize yaramıştır. Böyle bir cihazınız varsa cihaz nasıl açıldığını size anlattık. Herkese geçmiş olsun kardeşlerim. Ee, cihazın arkadaşlar ekranın, atıyorum bataryasını almak isterseniz video altında ben bunların linklerini atayım. Ee, cihazla alakalı ihtiyacınız olan ürünleri oradan satın alabilirsiniz. Herkese geçmiş olsun.